Oğlum bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Babana gel. Babana doğru gel. Hah. Git babana doğru git. Babana doğru git. Al tarafa doğru.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel, bana ha. Sen ne yapıyorsun? Sen de gel, çevir bir tarafa sen de. Ha, bas bakayım hadi.
Bas. Babanı takip et. Babanı takip et. Hadi bas babana ba doğru. Bas oğlum bas, korkma bas. Ha. Bekle. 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 Ha. Dön. Tamam, babana doğru git. Babana doğru git. Babana doğru dön. Dön oğlum. Dön oğlum. Aferin. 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 Git babana doğru git. Git babana. Git babana çevir. Direksiyonu babana çevir. Çevir oğlum. Çevir anneciğim. Çevir anneciğim babana doğru. Git babana doğru git. Yavaş, yavaş, yavaş. Bekle, bekle. Bekle, basma. Vuracak arabayı.
Abla kontrol ediyorum ya bak.
<laughs> Yasin düştü.
Ben kontrol ediyorum onu bak. Abla direkt önde çekiyorum daha gitmez.
Ha, kontrollüsü Ahmet o.
Git abla çekiyor. Tabii canım komandalarını.
Ha, iyi o zaman.
Yok o kendi sürüyorum da.
Tamam, bekle, bekle, düştü.
Oo! Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dur. Sür. Sür oğlum ha. Sür. Be Gideyim.
Ha? Bak beni takip et Umut. Uğur. Ah, araba geliyor. Beni takip et Sule, beni. Gel. Beni takip et gel. Ben bana doğru gel. Bana doğru gel. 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 Gel anneciğim. Gel bana. Bana gel. Bana gel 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 gel. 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 Dur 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 dur. Önüne bak. Yavaş yavaş yavaş. Umut dur, Uğur dur. Dur dur oğlum, dur dur. Yasin dur dur. Çok ileri gitti, geri götür. Tamam bu tarafa dön Umut. Umut sen de dön Umut. Dön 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 ha. Ha. Dur bekle bekle bekle, basma. Basma dur. Bekle basma dur basma bekle basma dur. Dur bekle baban gelsin, drone'u getirdi, drone'u getiriyor, drone'u getiriyor. Dur bekle bekle, vın vını getiriyor bekle. Bin oğlum bin, arabanı bin. Ha sen de gel şimdi beni takip et. Beni takip et. Bin arabanı, arabanı bin bin. Alırlar onu ya. Ha sür şimdi beni gel. Gel benimle, benim peşime gel. Peşime gel sen de peşime gel. Gel peşime. Gel peşime. Gel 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 gel. Dur dur dur. Ha yavaş yavaş. Dur bekle bekle. Bekle.
Araba geliyor. Umut. Kumandayı ver bana. Umut kodu gidiyor. Ver bana. Hangiye basacağım durdurmak için?
Tabuğa bas, otomatik durdur.
Ha o gidiyor. Uğur. Umut. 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 Bu tarafa dön. Bu tarafa dön. Dön bu tarafa. Bak öyle öyle git. Git kardeşine doğru git. Kardeşine doğru git. Tamam Umut, Uğur git bas. Bas. Tamam bas. Bas bir daha. Tamam. Yavaş yavaş.
<laughs> Uğur. Uğur bak bak nereye basıyorum ben bak. Bak <laughs> bastım. Hadi bir daha bastım tamam. Tamam bastım bas. Yavaş. <laughs> Evet küçük çaplı bir çarpışma. Yapma yapma dur. Tamam geri sen git sen geç. Dur dur bekle. Hah. Kardeşin geçsin tamam peşinden git peşinden git hadi. Git peşine git. Peşine git sana. Tamam git. Tamam git bas bir. Bas bas. Uğur, Umut'un peşine git. Kardeşine doğru sür. Babana doğru git. Babana doğru git. Git babana doğru. Umut bu tarafa dön oğlum.
Önünü mü kessin sen Allah? Şöyle, şöyle.
Tamam gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Tamam abla bayağı değerli bir tane durmuş bak.
Gel.
Sağ tarafa burada parkın tam yanında var bak.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hoppa. Kardeşine doğru git. Kardeşine doğru git. Ha? Ha öyle yanından git oğlum ha yanından git ha. Yanından git Umut. Yanından git. Kardeşinin yanından git. Ha. Önüne bak, önüne bak. <laughs> Sen çarptın ya, sen çarptın ya, dur. Git şimdi. Ha şimdi peşine git, kardeşinin peşine git. Yasin o yavaştı ya.
Yavaş yavaş da demek ki aldı.
Kim? Ben hızlıya almadım onu. Hani bir hızlıya vuracaksa. Ben azmaldım seni.
Heh tamam.
Tamam git git. Hızlı gidiyor.
Motor diyor.
Umut. Umut. Dön. Bu babana doğru gel. Babana doğru gel. Sen de gel. Sen de dön. Arabayı döndür oğlum. Ha öyle dön. Hep öyle dön. Hep öyle dön. Ha. Bak hep öyle dön. Ha dön dön dön. Babana doğru dön. Dön. Dön git babana doğru. Babana doğru git. Dön babana doğru. Ne oldu? Siyasin sıkıldı.
Onun şarjı bitiyor, şarjı ondan gitmiyor.
Aha değiştiriyle. Heh. Tamam onu bırak oğlum bırak. Gitme o tarafa gitme bu tarafa dön. Ha? Kardeşinin peşinden git oğlum ha. Umut bu tarafa dön oğlum.
Onun şarjı bitiyor, ondan gitmiyor. Baksana zayıfla.
Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.